Merhaba, hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Bugün konuşmak istediğim kişi aslında kişi değil. <laughs> Bugün konuşmak istediğim noktaya nereden vardım? <laughs> Komik olacak ama Rick and Morty izlerken bir diyalog geçti. Rick'in söylediği bir şey. Okey dedim, yani buna buradan böyle bir girilir yani, hani çok tatlı bir şey kullanıyor, cümle kullanıyor. Aslında o yüzden bu videonun böyle bir içeriği doğdu. Şimdi Rick ne diyor? Ondan bir şey yapalım. Hangi bölüm olduğunu hatırlamıyorum. <laughs> Çok komik, yine her zamanki gibi harika bir bölüm. Ama Rick'in söylediği şöyle bir diyalog var orada. Her şeyin önemsiz olduğunu bilince evren senin olur. Şimdi buradan şuna geçmek istiyorum. Şöyle yapalım. Şimdi ne demek her şeyi ne demişti? Her şeyin önemsiz olduğunu bilince. <laughs> Her şeyin önemsiz. Şimdi şöyle girelim. İçinde yaşadığımız evrenin aslında sizinle hiçbir alıp veremediği bir şey yok. Tamam mı? Evrenimiz aslında bizim iç dünyamızla, yani bizim bilinç seviyemizle bir ilişkisi var. Ve lütfen bunu unutmayın. Evrenin diktatörü bizim bilinç seviyemizdir. Bilinç seviyemizle alakalıdır. Yani bu dünyayı nasıl görüşümüz, nasıl hissettiğimiz vesaire falan, bunları aktarmaya çalışıyorum. İşte diğer şu tablodan da gösterip şey yapmaya çalışıyorum. Bütün bunların hepsi bizim frekansımızla alakalıdır. Dünyanın da bir frekansı var. Ülkelerin de bir frekansı var. Kişilerin de kendi bir frekansı var falan filan. Her şey böyle bakarsanız daha çok kolay şey yapabilirsiniz, çözebilirsiniz. Şimdi aslında şuna geleceğim. Evrenin diktatör bilinciniz derken, şimdi biraz daha açalım bu konuyu istiyorum. Aslında düşünceleriniz kendi düşünceleriniz gibi gözükebilir, tamam mı? Ama sizin kendi düşünceleriniz değildir. Sizin kendi düşünceleriniz değildir. Tüm düşüncelerin bilinç seviyene göre çekilir.
Lütfen bunu unutmayın. Tamam mı? Notlarım var da notlarıma bakarak şey yapıyorum. Ve herkes bilinç seviyelerine bağlı olarak çeşitli derecelerde olumsuz zihnin kolektif gölgesinden etkilenebilir. Ne kadar düşük olursan o kadar çok etkilenirsin. Şimdi gidelim bakalım, en düşüklüğe gidelim. Tamam mı? En düşük seviyeye gidelim. Bilinçte en düşük seviye. Kurban ve istismarcı bilincin olduğu bir kategori var burada. 3D olarak adlandırdıkları kategori. Şuraya kadar bakacağız. Burada yani sen anti-life, böyle hayata bir karşı bir karşıtlığın varsa, bir nefret duygu vesaire falan, o noktada sen bir de senin şeyin yetmiyor, negatifliğin yetmiyor bir birey olarak. Kolektifin de oluşturduğu negatiflikten şey yapabiliyorsun. Çünkü neden? O öyle bir yoğun şeylerin içerisindesin ki, düşünce ve şeylerin içerisindesin ki hiç kimseye burada bir şey anlatamazsınız yani hani işte güven duygusunu, pozitifliği ya da işte kendini bilme halini, işte içten gelen sevgiyi vesaire falan, bunların hiçbirini <laughs> şu seviyede olan birisine anlatamazsınız. O yüzden şimdi buradan neye geleceğiz? Buradan gelmek istediğim şey, tekrar Rick'e dönmek <laughs> istiyorum. Canım Rick. Her şeyin önemsiz olduğunu bilince aslında Rick burada hangi aşamadan bahsediyor bize? Hangi aşama? Enlightenment denilen 9D ve 10D. Aydınlanmanın ilk aşaması olan, yani saf farkındalık aşamasındaki duygu ve düşünce durumundan bahsediyor aslında. Yani bir kişinin bilinç seviyesi bu noktada olduğunda o kişi her şeye sahiptir aslında. Anlatabiliyor muyum? Bilinciniz ne kadar, bilinç seviyeniz ne kadar yükselirse o kadar çok negatif ve size hizmet etmeyen şeyleri bırakıyor olacaksınız ki <laughs> o kadar her şeyi bırakıyor olacaksınız ki sonra bir nokta var ve o noktada da şöyle diyeceksiniz. Okey, hiçbir şeyin anlamı yok. Yani hani anlamı kişi kendi yapıyor aslında ya da bilinç seviyesine göre bir anlam çıkıyor orada. Yani ben size sadece şöyle bir örnek vereyim.
Hayatımda yapmak istediğim, arşivlemek istediğim, manifestlemek istediğim her şeyi gerçekleştirdim. Her şeyi. Eminim siz de gerçekleştirdiniz. Gerçekleştirmediyseniz bile eminim bir noktası vardır yani hani bir gelir yani hani. Önemli olan ama şuydu yani. Her şeyi yapıyorum, her şeyi manifestliyorum, her şey oluyor, okey. Ama ben öyle bir noktaya geldim ki artık böyle. Dedim ki yeter yani hani şeyin sonu yok. O seek işte istemenin ya da işte bir şeye tekrar ihtiyaç sahibi olmak ya da bir yere ulaşmak ya da bir kariyer olarak bir yere çıkmak ya da işte ilişki durumunda bir şey yapmak falan filan. Bunların hiçbirinin sonu gelmiyor aslında. Yani eğer sonu gelmiş olsaydı <laughs> örnek vereyim, evli insanlar hiçbir şekilde boşanmazdı. Yani bu dünyada mesela sevgiyle diyorsunuz ki işte hayatımın birini alacağım falan filan ve onun sonuna kadar şey yapacağım. Ve bu noktada aslında sizin düşünceniz şu, okey ben bu işi çözdüm. Hani sevgi ihtiyacım birisi bir partnerle biriyle şey yapacağım falan filan. Ama bakıyorsunuz ki bir noktaya kadar işler o şekilde ilerliyor. O yüzden boşanma diye bir şeyimiz var yani. Evlilik var, boşanma var. Yani boşanma diye bir şey olmazdı eğer gerçekten evlilik öyle bir şey olsaydı. Ya da kariyer olarak örnek vereyim. İşte diyorsunuz ki okey şu miktar hayatım maksimum parayı kazandığım yani ay şey olarak maksimum gelire ulaştığım noktada kendi kendime şöyle oldum ben. Okey, bunun artık altına düşemem. Bunun üstüne çıkmam gerekiyor. <laughs> Ama şöyle bir gerçek var. Onun üstüne çıktıktan sonra da gene onun altına düşme istemezsin. Yine onun üstüne çıkmak istersin. Yine onun üstüne çıkmak istersin. İnsan oğlunda, insanlarda felaket bir açgözlülük var. Kariyer içinde var. Kimse yok diyemez bu arada. <laughs> Her türlü bir açgözlülük var yani. Hani bitmek bilmeyen bir açgözlülük var. Çünkü bu noktada ne aslında? Şeysin, toplum ve işte sistem tarafından çekiliyorsun sürekli yani.
Hani aç olmasan bile, bak aç olmasan bile reklamda bir şeyde bilmem ne görüp böyle hani açlık hissiyatın bile, çünkü adamlar biliyor yani hani senin psikolojini, reklamın kaçıncı saniyesinde ne gireceğinin, nasıl olacağını, görüntünün ne olduğu, saat kaçta o reklamı vermek gerektiği vesaire falan, hani <laughs> insan psikolojisi o kadar iyi okundu ki ve o kadar iyi işliyor ki yani sistem işlediğinin hani en büyük şeyi yani kapitalizm. O yüzden sadece şunu şey yapmak istiyorum. Bu hayatta aslında benim düşüncem bu. Tek arşivlenmesi gereken durumun bilinç seviyenizi, yani bunu böyle şey gibi de algılamayın ama zaten bu, hani gitgide yükseldiğimizi her videoda söylemeye çalışıyorum. İnsanların bilinç seviyesinin yükseldiğini. Bence herkesin arşivlemesi gerektiğini düşündüğüm tek bir şey var burada. <laughs> Bilinç seviyesi. Yani hani bilinç seviyeni maksimuma çıkarabilmek. Yani illa çıkartacaksın diye bir şey de yok. Hani kendiliğinden böyle biraz şey olabilir yani hani buna direkt böyle manyak gibi yoğunlaşın edin vesaire falan gibi demiyorum ama işte basit işte günlük meditasyonunu yap falan filan. Sana hizmet etmeyen düşünceleri ya da davranışları ya da fikirleri bilmem neleri bırak, geride bırak ve ilerlemeye devam et. Yani sadece benim tek şeyim bu. Çünkü yine şeye geliyorum. Birinin bu noktaya ulaşması bilinç seviyesinde, yani saf farkındalık haline ulaşması zaten en üst nokta yani. Senin o noktada şeyin yok. Seni alıkoyan herhangi bir düşünce, fikir, hiçbir şey yok o noktada. Yani anlatabiliyor muyum? Bilinç seviyesi çok önemli. Bilinç seviyesi çok önemli. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim yani. Çünkü bu noktada artık elde etmek istediğim bir şey yok. Onu ekleyeyim şimdi. Bu noktada artık elde etmek istediğim bir şey yoktur. Çünkü buraları tık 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 atlayarak gelmişsindir. Bu noktada elde etmek istemediğim bir şey olmadığı zaman her şey senindir yani. Bitti. <laughs> Bitti, anlatabiliyor muyum? Yani bilinç wow yani beni gerçekten şey yapıyor. Bilinci şeye benzetiyorum. Görsel olarak bir şeye benzetiyorum. Siri'ye benzetiyorum. Hani Siri'nin o şey hali böyle hani. Hatta Rick and Morty'de de bir bölüm vardı.
Osuruk bulutu mu diyorlardı, bir şeydi böyle. İçerisinde ışıklar var. Çakranın renkleri var vesaire falan. Her çakranın değişik rengi. <laughs> O da bilinçli mesela. O da bir bilinç örneğiydi. Güzel bir bilinç örneği. O yüzden demek istediğim şey, bilinç arttıkça, yani bilinç seviyesi yükseldikçe insanın self realization dediği işte kategori olarak şurayı 5D'den yukarısını şey yaptı. Zaten artık insan bilincinin 5D'den başladığına dair burada da bu şeyde de bir şey var. Bu demek oluyor ki yani artık biraz daha işler kolaylaşacak gibi hissediyorum herkes için. Umarım tadını çıkartırsınız. Ve şunu da tekrar ekleyeyim. Olumsuz zihnin bir kolektif gölgesi var. Aslında bilinç yukarı çıkarken yapılan şey, en güzel şeylerden biri, kendi kişinin kendi gölgesi olarak gördüğü şeylerle tanışıp, barışıp, işte tokalaşıp falan yoluna devam etmesi. Yani o gölge çalışmasını yapıyor gibisin bilincin yükseliyorken. Çünkü farkındalık artıyor kişinin kendisine dair. Hani kişi ne yaptığını fark ediyor yani. Hani nasıl tepki verdiğini, neyin egodan kaynaklı olduğunu ya da nasıl bir his içerisinde, yani o farkındalık arttıkça hani öyle bir seviye var ki işte saf farkındalık, aydınlanma dediğimiz, bizim Türkçe'de aydınlanma diye geçiyor. O hal aslında her şeyi elde etmiş olduğum bir nokta. Çünkü artık hani şey yapabildiğim bir şey yok. Seek, işte böyle aradığın ya da eksiklik hissettiğin o saf mutluluk işte. Herkes eskiden Hindistan'a gitti falan filan, aradılar ettiler. <laughs> Bir ara ben de düşündüm hani bir Hindistan var galiba hayatımda falan ama hiç gerek yok. Çünkü internet var artık yani hani. İnsanların mutluluk arayışıydı o yani hani o aydınlanma dediklerim o mutluluk seviyesinde hepimizin içerisinde var. Sen onun içerisindesin, huzurun içerisindesin seviye olarak. Ama düşüncelerin yoğunluğundan ya da ego var orada. Oradan o noktaya ulaşamıyorsun falan ve insanlar bunu merak ettiler. Yani hani nasıl o noktaya ulaşacağız? Ne falan, hani neyi arıyorum ben sürekli bu hayatta? Amacım ne vesaire falan. Hindistan'a gittiler hep.
Ama artık biliyorsunuz yani hani Hindistan'dakiler video çeksin koysun, biz oturup kıçımızı yaydığımız yerden izleyelim. Bir de eğer iç çalışma yaparsan, kendin bireysel olarak içsel çalışmanı yaparsan senin hiçbir yere gitmene ihtiyacın yok ya da hiçbir şekilde bir şey arama şeyine girmene ihtiyacın yok. Ben yorulmuştum yani hani öyle söyleyeyim, ben bireysel olarak kendi yorumum. Ya manifestliyorsun, okey, elde ediyorsun. Tamam, başka bir şey oluyor. Okey, onu da ama bitmiyor. Hani bitmeyecek gibi şey oldum böyle. Onun bir ağırlığı oldu bende ve dedim ki ya yeter artık, hani ben niye sürekli at gibi koşuyorum yani hani bir şey oluyor ve ona odaklanıyorum. Diğer her şey tamam ama başka bir şey oluyor, ona, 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 ona. Hani bu ne kadar sürecek falan filan. Bütün bunları düşündükten sonra sakinledim aslında. Dedim ki bir dur yani artık bir sakin ol. Ondan sonra hani bir ne yapman gerekiyorsa yap onları. Ondan sonra işte nasıl bir adım atmak, neyi manifestlemek istiyorsan manifestle yani hani. Bu tamamen hayal gücü yani manifestlemek. Ve eğer bir şeyi hayalinizde şey yapabiliyorsanız bu demek oluyor ki buna aslında sahipsiniz yani. Sadece bazı şeyler var manifestlerken, onların hepsinin bir önemi oluyor. O noktada sen ona ulaşabiliyorsun falan filan. Neyse, böyle bir şeyden <laughs> bahsetmek istedim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.